Evet, son oynadığımız müsabaka İnegöl müsabakasıydı. Ve içeride ikinci müsabakamızdı. Tabii ki kazanıp 4'te 4 yapmak istemiştik. Puan ortalamasının da üstünde maç başı 2 ortalamanın 4 puan gibi bir yakalanması söz konusuydu ki bunu yakalamaktan büyük keyif aldık. İlerleyen zamanlarda farklı müsabakalar oynanabileceğini hesap edersek zorlu ve çekişmeli geçecek ligde bize belki de önemli avantaj teşkil edecekti. O yüzden de bu maçın da kazanılması bizim için çok değerliydi. Karşımızda hiç de öyle sıradan olmayan bir takım vardı. Tıpkı diğerleri gibi. İşte oynadığımız takımların son müsabakalarına bakınca aslında ne kadar değerli takımlar olduğunu, kimleri yendiğini, kimlerden puan aldığını söylemeden de geçemeyeceğim. O yüzden de bütçeye de bakıldığında 100 milyonlara varan bir takımla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Tabii orada çok ciddi destekler var. Orada büyük bir sanayi var. Orada verilen destekler belediye tarafından dışarıdan çok önemli destekler. Bu destekler neticesinde çok ciddi rakamlara bir takım kurulmuş. Sıradan oyuncuların olmadığı ama henüz daha takım olamamanın getirdiği bir takım sıkıntıları da gözlemleyerek ve rakibin de eksikliklerini den iyi faydalanarak arkaya yapılan bütün koşularda ciddi pozisyonlar yakalayarak, özellikle ilk devreden bahsediyorum, kazanmasını bildik. Kazanmayı zaten hep hedeflemiştik biliyorsunuz ligin ilk müsabakalarında. Bu müsabakalardan kazanarak ayrılmak bize ilerisi için çok daha umut ve ümit verecek bir durumdu. O yüzden de kazandığımız için çok mutluyum. Ayrıca benim bir doğum günümdü. Sağ olsun çocuklarım o doğum gününde hem bana hem oraya gelen insanlarımıza hem de bize hakikaten her şeyini, tüm mesaisini, tüm varlığını, tüm mücadelesini veren Sayın Onursal Başkanımız Cengiz Aygün'e armağan etmesi çok keyif vericiydi. Bu yüzden de oyuncularımla beraber bu galibiyeti kazanmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Teşekkür ediyorum hepsine. Diğer tabii ki biliyorsunuz ki ben köşe yazılarının her birinden geçtiğimiz haftalarda da ifade etmiştim. Çok Keyifli yazılar, bizim için olumsuz yazılar da olsa onlardan alacağımız dersler olabileceğini ifade etmiştim. Bundan dolayı da ne eksik varsa da bunların yazılmasından, yapılan ne yanlış varsa da bunların yapılmasından yanayım. Hep demiştim, yine diyorum, yine bundan büyük keyif alıyorum. Lakin değiştirmem ve düzeltmem, değiştirmem demeyelim de düzeltmem gereken bazı konular var. İnsanları değiştiremezsiniz. İnsanların farklı düşüncelerini sağlayamazsınız. Ama maalesef ki vizyonu biraz büyütmek için hep burada olduğumuzu ifade ettim. Vizyonu genişletmek, vizyonu güzelleştirmek, vizyonu büyük, büyük bir hale getirebilmek için burada olduğumuzu ifade etmiştim. Ama görüyorum ki bazı köşe yazılarında, bazı arkadaşlarımızın değerlendirmelerinde vizyonun hala çok küçük olduğunu düşünüyorum. İşte bir arkadaşımız, bir köşe yazarı dostumuz demiş ki, benim bu konuda cevap vermem gerektiğini ifade ediyorum. Çünkü demiştim ya, olumlu işlerden ders alacağız, olumsuzlardan da ders alacağız. Olumluları teşekkür edeceğiz ama olumsuzluklardan da ders almak zorundayız demiştim. Ve takip ettiğimi ifade etmiştim. O yüzden cevap vermek istiyorum. Sevgili dostum, yeni sahaya gerek yok demiş. Yani Kastamonuspor'a bu saha yetiyorsa onu o zaman senin düşüncene bırakıyorum. Gerçekten bu sahanın hiç yakışmadığını her fırsatta dile getiren bir sürü insan olarak bizler bu sahanın değişmesi gerektiğini, bu sahanın oturumunun dahi değişmesini, soyunma odalarının dahi değişmesini, zeminin çok güzel olduğunu %100 katılıyorum. Zemin son derece başarılı ama sahanın içine bir girip de geçersen aslında ne kadar sıkıntılı anlarda yaşayabileceğimizi görüyoruz. Bu sahanın yeterli olmayacağını şuradan söylüyorum. İlerleyen zamanlar soğuk, soğuk hava ve karlı havalar çıkacaktır. Alttan ısıtmanın ne kadar gerekli olduğunu ben Gümüşhane Spor takımını, Gümüşhane'den bahsediyorum. Gümüşhane Spor takımını çalıştırırken alttan ısıtmalı stat yaptırttık oraya. Çünkü oraya elit bir kadro kurmuştum. Ve o elit kadro kurduğumuzda da ilerleyen zamanlar için bazı hayallerimiz olduğu için de o oyuncu kadrosunun futbol oynamaya amaçlı olduğunu düşündüğümüzde de alttan ısıtmalı yaparak 4-5 tane maçı dışarıda oynayıp onları da kazanarak, çünkü biz takımımıza güveniyorduk tıpkı bugünkü gibi. O yüzden de öyle bir değerlendirme yaparak Bayburt'ta oynamıştık müsabakaları 4-5 tanesini ve o stat bitti. İşte şu anda ısıtmalı. Karın en babası yağdığında bile statta kar, 1 gram kar yok. O yüzden biraz daha genişletmemiz gerekiyor vizyonumuzu. O yüzden biraz daha büyük düşünmemiz gerekiyor. İklim şartları burada karlar, buzlar içerisinde oynanabilecek müsabakalardan arındırmamız gerektiği için o stadın değişmesi gerektiğini altını çizerek söylüyorum. Kale arkasına yapılan veya kalenin arkasında bulunan reklam panolarının, sahanın, stadın güzel olmadığını ifade etmiş yine aynı arkadaşımız. Sağ olsun il müdürüm, Reşat müdürüm Çok teşekkür ediyorum kendisine. Elinden geldiğince en güzelini, en doğrusunu yapmaya çalışmış. Halı sahada oynar gibi bir müsabaka oynarken sahanın arkalarını kapatmış. Ve bu konuda da GMG Kastamonuspor takımının oyuncularının konsantrasyonunu biraz olsun değiştirmeye çalışmış. Bunun neresinde kötülük var, bunun neresinde çirkinlik var, bunun neresinde beğenmemişlik var çok da anlamış değilim. O kendi düşüncesi, saygı duyuyoruz desem de düşüncelerine hiç katılmadığımı ifade etmek istiyorum. Üçüncüsü Alptekin konusu. Alptekin'le ilgili kaç tane milli takım oyuncu çıkardı Kastamonuspor bugüne kadar tarihinde? Alptekin'in dışında kaç tane milli takıma oyuncu gönderdi? Bir bakalım önce vizyon, geçmişimize, background'umuza. Ondan sonra da Alptekin gibi oyuncularımızı yok etmeye çalışalım. Yok öyle bir şey. Alptekin gibi oyuncularımıza, değerlerimize, altyapımızdaki oyuncularımıza, çıkan oyuncularımıza değer vermemiz gerektiğini, ben Alptekin'i takım kaptanı yaptığımda spor okullarındaki ve altyapıdaki değişim inanılmaz bir patlamaya neden oldu. Çünkü bütün anneler babalar Alptekin'in takım kaptanı olmasından sonra altyapımıza büyük bir önem ve değer vermeye başladılar. Çocuklarını buralara göndermeye başladılar. O yüzden de bazı şeyleri yaparken, bazı şeyleri yapmaya çalışırken gelecek adına bazı şeyleri yaptığımızı da göz ardı etmeyelim. Şımarık tavırlar demek falan, bunlar bir oyuncu için alınabilecek en kötü tabirlerdir. Bir oyuncuya siz şımarmış diyemezsiniz. Öyle bir hakkınız yok. Oyuncu bir ticaret adamı gibi düşünün. Oyuncunun en şık şekilde, en kaliteli şekilde, en doğru şekilde yaşamasını sağlamak için Allah'ın onlara verdikleri imkanları, yetenekleri doğru kullanması halinde bir ticaret adamından bahsediyoruz. Ve bu ticaret adamı çıkacak, yeteneklerini doğru sergilediği sürece aslan gibi de sahada mücadelesini verecek ama şımarması söz konusu olamaz. Hele benim takımımda hiçbir oyuncumun şımarması söz konusu bile olamaz. Bunu bilmek lazım. Ama bir oyuncunun takım kaptanlığı, ben 18 yaşında da takım kaptanlığı yaptım ve bundan önce de çalıştırdığım en az 6 tane takımda 19 yaşında, 20 yaşında, 21 yaşındaki çocukları takım kaptanı yaptım. Çünkü o şehrin çocuğuydu o. O şehrin evladıydı. O şehrin evladı olarak sahaya çıktığında veya şehre çıktığında insanlarla, esnafla, kamuoyuyla bir takım şeyleri paylaşmak zorundaydı. Onlara bir takım sevgiyi aktarmak zorundaydı. Bu aktarıp dışarıdan gelmiş oyuncularımızın takım kaptanı olmayacak anlamına gelmez. Ben öyle bir sığ düşünceye sahip değilim. Ama ve lakin milliyetçi bir düşünceye sahibim. Ve bu konuda da benim altyapımdan oyuncu gelmişse ki bunun örf ve adetlerini, ananelerini İzmirspor takımında yaşamış, 18 yaşında takım kaptanı olmuş birisi olarak söylüyorum bunu. Çünkü altyapıdan gelen oyuncu her zaman o takımın rol modelidir.
Rol modeli olduğu için de diğer çocuklarımıza örnek olacaklardır. Bunu böyle görmemezlikten gelip şımarmış, işte yerini beğenmemiş, yerini beğenecek veya bir başka yeri beğenecek. Bir yerde kendine yer bulacak ve o yeri, Alptekin'in biliyor musunuz ki milli takımda sol bek oynadığını? Şimdi bilmediğiniz bir konuyla ilgili yorum yaparsanız o zaman ben sizin yorumunuza hiçbir şekilde katılmam. Ama yine söylüyorum, eleştirmek en doğal hakkınız, fakat doğru şekilde takip ederek eleştireceksiniz. Takip etmeden laf olsun diye eleştiri yapamazsınız. Saydığım 3 tane konu gerçekten böyle hiç anlamsız, harika giden bir takımın gidişatına böyle saçma sapan yorumlar yaparak insanları rencide etmeye çalışamazsınız. Böyle bir şey söz konusu değil. Yapılan herkese, İl müdürümüzden oyuncularımıza, bizlere, Sayın Onursal Başkanımıza, her şeye yapılanlara saygı duymak zorundasınız. Çünkü yapılanlar Kastamonuspor için yapılıyor. Ve o yüzden de biraz daha bu konularda ön yargılı değil, oraya sadece ön yargılı gelip de takımın ne durumda olup olmadığını yazmaya değil, o takımı daha yukarıya çekebilme adına düşüncelerle gelmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Bunu antiparantez altını çizerek söylüyorum, ifade ediyorum. Evet, 4 tane müsabaka oynadık. Bunların 4'ünü de kazanarak aslında çok güzel bir 12 puan aldık. Çünkü bundan sonra oynayacağımız 4 müsabakada Iğdır'ı, Soma'sı, Menemen'i ve Denizli'si. Bunlardan alacağımız 8 puanda, benim hesabıma göre alacağımız 8 puanda bizim inanılmaz derecede şampiyonluğun en güçlü adayı olduğumuzu kamuoyuna bir kez daha göstermeye şansımızı doğuracaktır. Bu yüzden ben oyuncularıma çok güveniyorum. 8 puanı alabilecek güçte miyiz? Çok rahatlıkla güçteyiz. Evet, bugün itibariyle, bu hafta itibariyle bayız. İyi ki de bayız. Çünkü 6 taneye yakın hasta oyuncumuz var. Gerçekten bu dönem hava değişiminin olduğu bir dönem ve bir de sıkıntılı bir süreç geçiyor herhalde Türkiye'de tekrar bu varyant konusuyla ilgili. O yüzden de bazı oyuncularımızın rahatsızlıkları söz konusu. Bu haftayı da böyle bay geçirerek kendi içimizde daha böyle sağlıklı oyuncularımızla çalışarak bir de altyapımızdaki oyuncularımızla müsabaka yaparak değerlendireceğimiz bir hafta olacak. Rakipleri de izleme şansı bulacağız arkadaşlarımızı göndererek ve böyle bir süreci de değerlendirmek istiyoruz. Bunun dışında tabii şunu bilmenizi istiyorum. Lütfen bunun altını bir kez daha böyle kalın harflerle söylemek istiyorum. Lütfen şehrimizden daha çok coşku istiyorum. Lütfen taraftar kitlemizin çok daha fazla sahada olmasını istiyorum. İçeride dışarıda Sahanın dışında, oyun içinde, oyunu sahaya girerken bir takım coşkuların daha fazla olmasını istiyorum. Bakın, 4'te 4 yapmış bir takımdan bahsediyoruz ki yıkılması gereken bir stat olması gerekiyor. Yani sesten yıkılması gereken bir stat olması gerekiyor. Bunu yapmayan bir konumdayken gerçekten üzücü ve sıkıcı bir durum. Ben daha çok destek vermelerini arzu ediyorum. Daha çok orada çocuklarımızın yanında olmalarını istiyorum. Maç içinde onlara daha büyük destek vermelerini istiyorum. Ara sıra tribüne dönüp onlarla beraber lütfen oyuncularımızın yanında olun diye mesaj vermeye çalışıyorum. Bunu yaparken eminim ki onlar da bunu istiyorlardır ama bir takım taraftar alışkanlığını edinmemiz gerekiyor. Yani bu taraftar alışkanlığında bizim mutlaka biraz daha yoğunlaşmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bu anlamda taraftarımıza sesleniyorum, seyircimize değil, taraftarımıza. Lütfen biraz daha yoğun bir tempo içerisinde maçları yaşamalarını arzu ediyorum. Evet, bu şehir uzun zamandır başarıya hasret, uzun zamandır takımının iyi olmasına hasret. Lakin şunu unutuyor herhalde sanırım insanlar. Yani hep şu söyleniyor. Diyor ki takım başarılı olsun biz takip edelim. Daha nasıl başarılı olacak? Yani nasıl olabilir daha fazlası? Ben çok merak ediyorum. 4'te 4 yapmış bir takımın şehrin bütün dinamikleri. Bakın sadece taraftar anlamında söylemiyorum. Bütün dinamikleri ayağa kalkmalı artık. Bu bir tesadüf değil. Bir maç tesadüf, iki maç tesadüf, üç maç tesadüf, dört maç. Yani harika giden bir arkadaşlık, harika giden bir takım ve bunu hala maalesef ki desteğini Onursal Başkanımızın dışında kimseden göremiyoruz. Ve bu da beni gerçekten üzüyor, yıpratıyor. Hayallerimle oynamaya başladı. O yüzden de biraz daha bu konuda desteklerini bekliyorum. Çünkü bu Kastamonu'yu ayağa kaldırmak istiyorsak futbolun ana faktör olduğunu unutmamamız gerektiğini bir kez daha sizlerin aracılığıyla hatırlatmak istiyorum. Var mı Menemen'le ilgili soracağım bir şey?
Fethiye Spor maçı.
Ama Fethiye ile maçıydı.
Evet hocam, orada yaşanan bir olaylar olduğu söylendi. Yusuf Alım üzerinden.
Evet, Fethiye Spor müsabakasıyla ilgili Fethiye'nin böyle bir itirazı söz konusu olmuş. Bu itirazda bizim çok şükür ki bizim yaptığımız, yani kulübümüzün idari anlamdaki yaptığı herhangi bir yanlış söz konusu bile değil. Biz tamamen Futbol Federasyonu'nun Gerekli mercileriyle Sayın Müdürümüzün yaptığı maç öncesi konuşmalar neticesinde, maç öncesi alınan bilgiler neticesinde hazırlamış olduğu bir esame listesi var. Bu esame listesinde zaten bizim 5 taneye yakın zaten 2001 ve üstü doğumlu oyuncularımız var. Ha bunun neresinde ne hata, ne yanlış varsa bizden tarafa değil olduğunu, hukukçularımızla da zaten gerekli yazışmaları onlar Futbol Federasyonu'na gerçekleştireceklerdir. Futbol Federasyonu böyle bir şeyin doğru bir karar olarak alacağından adım kadar eminim. Çünkü yapılmış bir hata, yapılmış bir yanlış yok. Yapılmış bir hata bizim lehimize olması için sahaya uygulanmış bir aktivite yok. Sahanın dışında sadece Futbol Federasyonu'nla bizim müdürümüzün yazışmalardaki yapılan istekler doğrultusunda bir türlü düşmeyen, sisteme düşmeyen bir takım arızalar neticesiyle bu konuda gerekli görüşmeleri yapmıştır. Onun dışında bizim kulübümüzün yapmış olduğu bir hata olduğunu hiç düşünmüyoruz. Ama da, tabii diyorum ki yani maç sahada kazanılsın. Ama sahanın içinde etkisi olmayan elemanlarla uğraşıp da böyle saçma sapan düşünceler içerisine insanları üzmeye, biz alın teri akıttık. Orada emek verdik. Orada çocuklarımızın büyük bir alın teri var. Bizlerin büyük bir alın teri var. Seyircinin bize karşı yapmış olduğu inanılmaz saygısızlık ve terbiyesizlik var. Bu konuda yönetim kurulunun da onları desteklemiş olduğu bir durum var. Ve hala böyle bir şeyi gerçekleştirmiş olmaları gerçekten çok üzücü. Ve hala sürdürmeleri, maç sahada kazanılır. Yani maçı son derece başarılı bir şekilde kazanmış bir takımdan bahsediyoruz. O yüzden böyle saçma sapan şeylerle kamuoyunu meşgul etmek bana göre çok şık durmuyor. Çok şık durmamakla birlikte hukukçularımızın da bu konuda çalışmaları devam etmekte. Kendileri de kulübümüz adına yapılan çalışmaların neticesi alınacaktır diye bu konuda da gönlümüzün çok rahat olduğunu biliyoruz. İnşallah biz yolumuza devam ediyoruz. Bizim kazanmaktan yana her müsabakada farklı bir düşüncemiz yok. Yine söylüyorum, teşekkür ediyorum. Buraya gelip bizlere her hafta bir şeyleri insanlarımıza aktarmaya çalıştığınız için de sizlere ayrıyetten teşekkür ediyorum. Tabii şunu da bilmenizi rica ediyorum. Bütün köşe yazarlarımızın da veyahut da maçı yazan, maçı yorumlayan insanlarımızın da bu basın toplantılarına katılıp veya antrenmanlarımızı takip etmelerini arzu ediyorum. Çünkü neticede Sadece maçı yazıp maçta gördükleriyle değerlendirmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu Kastamonuspor sadece sizlerden ibaret değil, 2-3 kişiden ibaret değil basın olarak. Ama bunun değerini göstermek gerekir diye düşünüyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız. İyi ki sizler tarafından bir takım şeyleri aktarabilme şansı doğuyor. Onun dışında çünkü diğerlerinin de, diğer medya gruplarının da burada olmasını ve bizi dinlemelerini ve bu konuda da yorumlamalarını soru cevap şeklinde sürdürmeyi çok arzu ederim açıkçası. İnşallah bir günde buna ilerleyen zamanlarda bu vizyona sahip olacak arkadaşlarla beraber karşılıklı oluruz. Teşekkür ederim.